Tarih 3 Ocak 2026, gece yarısından sonra saat 2 suları. Venezuella, Karakas bir anda zifiri karanlığa gömüldü. Elektrik yok, iletişim yok, mutlak bir sessizlik hakim. Bu sıradan bir elektrik arızası değil, uluslararası hukuk kurallarının ayaklar altına alındığı bir operasyonla bir devrin kapanışı. Artık hiçbir sınırın, hiçbir pasaportun ve hiçbir egemenlik hakkının hükmü kalmadığının ilanı. Venezuela lideri Maduro onlarca asker tarafından korunan konuttan, kendi yatak odasından, yatağından alınıp götürüldü. Aslında kaçırıldı demek daha doğru. Bu operasyonu yapan birim Amerikan otoritesinin en keskin bıçağı, Delta Force. Herkesin yenilmez sandığı bu birim aslında bir fiyasko sonucu doğdu. 1980'de İran'daki Amerikan Büyükelçiliğine yapılan baskında 52 kişi rehin alındı. Başkan Carter'ın onayıyla bir kurtarma operasyonu yapılmasına karar verildi ama operasyon tam bir beceriksizlik örneğiydi ve daha başlamadan sona erdi. Helikopterler çöl koşullarında arızalandı, uçaklar çarpıştı, 8 asker hayatını kaybetti. Bu tarz özel operasyonların dağınık kuvvetlerle yapılamayacağının anlaşılması ve yaşanan bu utanç tablosu Delta Force'un ortaya çıkış sebebi. Başarısızlık onları mükemmel olmaya zorladı. Bu kısa videolar konunun özeti mahiyetindedir. Her zamanki gibi ayrıntılı videoyu kanalda bulabilirsiniz. Bu birime girebilmek için Ranger ya da Yeşil Bereli olmak yeterli değil. Uzun yürüyüş adı verilen zorlu bir elemeyi geçmek gerekiyor. Adaylar sırtlarında kilolarca yük, ellerinde sadece bir harita ve pusulayla dağlık arazide günlerce yürütülüyor. Eğitmenler asla konuşmuyor, yardım etmiyor, hatta su bile vermiyorlar. Acı, yorgunluk ve beyninizin içindeki seslerle baş başasınız. Amaç kas gücünü ölçmek değil, iradeyi kırmak. Çünkü gerçek bir operasyonda mermiler etrafınızda vızıldarken sizi asıl hayatta tutacak şey kas gücü değil. Böyle yoğun bir baskı altındayken bile doğru düşünebilme yeteneği. Eğitimlerde gerçek mermiler kullanılıyor. Hedefler bazen balonlar, bazen de bu balonların yanında duran diğer Delta Force adayları olabiliyor. Hatanın bedelinin ölüm olduğu mutlak bir güven inşası. Yanındaki adamın en yüksek stres altında bile o milimetrik atışı yapacağına ve seni vurmayacağına inanmak zorundasın. Amerika bu operasyonla sadece bir lideri değil, uluslararası kuralları da hedef aldı. Çizgileri, sınırları ve dokunulmazlık fikrini bilinçli olarak yerle bir etti. Uluslararası hukuk kağıt üstünde durabilir. Sınırlar haritalarda çizili kalabilir ama sahada artık hepsi birer formalite. Burada iyiliğini veya kötülüğünü tartışmıyoruz ama bir devletin başkanı kendi yatağında güvende değilse hiç kimse güvende değildir. Asıl mesele Maduro'nun nasıl alındığı değil. Bu güç bir kez kullanıldıysa yarın gece kimin kapısının çalınacağını kim bilebilir? Asıl mesele bu. Peki siz hala 3. Dünya Savaşı'nın başlamadığını mı düşünüyorsunuz? Abone olun, beğenin, paylaşın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.